Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte yeni bir fiyat performans sistemiyle tekrar bir aradayız. Sinerji'nin bu bilgisayarını sevmemin birden fazla sebebi var. Öncelikle yorumlarda her yeni sistemde gelen yorumları takip ediyoruz arkadaşlar. İsteklerinizden bir tanesi abi D D R beş sistem olsun, hatta A M D işlemci olsun ama şöyle güçlü bir ekran kartı olsun dediniz. Fırsat zaman ile birlikte karşımıza çıkıyor. A M D'nin Ryzen yedi bin beş yüz F işlemcisi daha önce üç bin altı yüz ve beş bin altı yüz işlemciler neyse bugün bize onu sunuyor. altı çekirdek on iki thread ama yüksek frekanslara çıkabilen ve güçlü ekran kartlarını dahi besleyebilen ya da daha düşük çözünürlüklere çıktığınızda yüksek F P S sunabilen çok güzel bir işlemci. Tabii ki işlemcinin tek başına iyi olması çok anlam ifade etmiyor. Toplandığı sistemin içerisinde bize güzel bir toplu sistem fiyatı sunması gerekiyor. Sinerji'nin topladığı bu sistemin de fiyatını aşağıdaki bağlantıda görebilirsiniz arkadaşlar. Bu video esnasında kampanya döneminde özel indirimler olacak. Tabii ki belirli adetlerle. Onun bilgilerini de zaten aşağıdaki bağlantıda sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi diğer fırsat da şöyle geldi. Bu bilgisayarla birlikte dört bin yetmiş Ti ekran kartlarında da doğal olarak bir kampanya oldu. Çünkü dört bin yetmiş Ti Super ekran kartı geldi. dört bin yetmiş Ti Super on altı gigabayt iken dört bin yetmiş Ti on iki gigabayt. E doğal olarak arada bir miktar bellek farkı var ama dört bin yetmiş Ti halen çok güzel ve rüya gibi bir ekran kartı. Biz de bu fırsattan istifade sistemin içerisinde kullanılmış bunun yüksek performansını sizlerle paylaşalım ve bu işlemci ekran kartı ikilisinin neler yaptığını oyun performansında birlikte görelim. Ancak sistemin diğer özelliklerini de tabii ki atlamayalım. Sistem D D R beş, Corsair'in D D R beşlik beş bin iki yüz megahertzlik on altı gigabayt modülü kullanılmış. D D R beş olması çok güzel ama tek kanal RAM olduğu için doğal olarak maksimum performansımıza erişemiyoruz. İlk fırsatta ikinci bir on altılık RAM takarsanız performansınız daha da iyi olacaktır. Ama miktarı kısmamışlar. Tek sekiz kullansalar yetersiz olacaktı. Kullanılan anakartta Asus'un Prime A altı yüz yirmi M K modeli. İki tane bellek yuvası var. Bir tane P C I Express dört sıfır X on altı yuvası var. Onu da dört bin yetmiş Ti'mizi de doldurduk. Bu dört bin yetmiş Ti zaten Asus'un T U F soğutmasına sahip. Çok güzel bir soğutmaya sahip bir ekran kartı. Hatta Alper ile konuştum. R O G modelleriyle T U F'un tasarımı arasında bunun tasarımını estetik olarak daha çok beğenenler bile olduğunu gördüm. Daha önce de bu konu tartışılmıştı, o yüzden çok girmeyeceğim ama T U F kartların performansının özellikle dört bin serisinde çok iyi olduğunu zaten biliyoruz. Altındaki anakart tabii ki hesaplı arkadaşlar. Bazı eksileri var. Mesela bu kasanın üzerinde çok güzel bir U S B tip C portu varken bu anakartta buna bağlayacak bir tip C yok. Bilmeniz gereken artı ve eksileri zaten her zaman objektif bir şekilde olduğu gibi sizlere söylüyoruz ki aldığınızın karşılığında ne aldığınızı bilin. Ancak buna karşılık bu anakartın sunduğu bazı güzel şeyler var. Özellikle BIOS'u ve BIOS güncellemesi gayet güzel. İçerisinde bir tane M iki P C I Express üç sıfır X dört S S D yuvası var. bir gigabitlik Ethernet portu, dört tane U S B üç nokta iki Gen bir tip A portu, iki adet U S B iki sıfır tip A portu ve ses bağlantıları var. Yani ana gereksinimleri karşılayan bir anakart.
Bu anakartın üzerinde de özellikle dediğim gibi güncel bir BIOS kullanılması temel avantajı. Yoksa özellikle bunda çok daha üst seviye bir anakart kullanmayı seçebilirsiniz ama fiyatı doğal olarak artacaktır. Yine S S D'den biraz tasarruf ediliyor. M L D'nin M üç yüz bir terabayt S S D'si P C I Express üç sıfır bir S S D. Technopat'ta bunun videosu var arkadaşlar. Bu S S D nasıl, performansı nasıl bunu da söylüyoruz. Özellikle sistem toplamalarda toplam maliyeti düşürmek için yine tercih edilen S S D'lerden bir tanesi. Sinerji'nin sistemlerinde görebilirsiniz. Kullanılan kasa bizim sevdiğimiz ve ayrı bir videosunu zaten soğutucu testiyle birlikte bulacağınız Deepcool'un C H beş yüz on Mesh Digital altı yüz elli wattlık sekiz Plus Bronze güç kaynağına sahip olan kasası. Bunun farklı sürümlerini görebilirsiniz. Bunun bir tane güç kaynaklı sürümü Sinerji'ye özel geldi. Deepcool'dan gelen bu özel sürüm sayesinde de yine kasanın ve sistemin fiyat performansı daha iyi kontrol altına alınırken kullanıcılara güzel bir kasa ve güç kaynağı ikilisi de sunuldu. Mesela bu kasanın üzerinde bakın bir tane dijital gösterge var. İçeride bir tane rapor Deepcool yazılımını kurduğunuz zaman öndeki gösterge paneline içerideki bağlantı sayesinde içerideki sıcaklıkları gösterebiliyorsunuz. Yani hazır toplu sistem aldınız, içerisindeki sıcaklıkları ekrandan görebildiğiniz bir sisteminiz oldu. Kasayı da ben çok beğendim. Keza içerisindeki R G B'leri görebileceğiniz yan panelde gayet güzel. Radyatör takayım, daha da güçlü bir soğutma takayım derseniz ki birazdan soğutma değerlerini de göreceğiz. Önde, üstte ve arkada da yine fan detayları var. Özellikle üç yüz altmış milimetreye varan soğutucuları da kasanın içerisine takmak mümkün. Bu noktada özellikle oyun testlerine geçerek artık bu bahsettiğim sıcaklıkları sizlere söylemek istiyorum. Red Dead Redemption iki bin dört yüz kırk p Ultra'ya geldiğimizde minimum otuz beş, ortalama yüz on üç, maksimum yüz kırk beş F P S veriyor. İşlemci altmış iki, ekran kartı altmış üç derecede arkadaşlar. Yani altmış iki altmış üç derecelerde oyun oynuyorsunuz. Müthiş bir şey. E, Cyberpunk iki bin yetmiş yedide aynısı geçerli mi? Hadi bir bakalım. Yine bin dört yüz kırk p, Ray Tracing Ultra ve D L S S Auto'da minimum altmış bir, ortalama yetmiş beş ve maksimum doksan iki F P S veriyor. Bir de bunda D L S S üç açalım. Yine Ray Tracing Ultra'da minimum yüz yirmi, ortalama yüz otuz dört ve maksimum yüz elli F P S oluyor. Arkadaşlar dört bin serisi bir ekran kartı dört bin yetmiş Ti kullandığımız için aldığımız aslında en büyük avantajlardan bir tanesi sadece güçlü bir çekirdek değil. Güçlü çekirdeğin yanı sıra D L S S üç teknolojisi sayesinde yetmiş beşten yüz otuz dört F P S'ye çıkabiliyoruz. Bu noktada bir şeyin daha altını çizeyim. Yıllardır pek çok farklı testte bu teknolojinin çok önemli olduğunu söylüyoruz ama gecikmeyi de arttırmadan ve kaliteyi de düşürmeden çalışabilen, çok kaliteli çalışabilen bir teknoloji. Zaten en önemli nokta da bu. Yani pratikte uygulaması çok başarılı. E sıcaklıklar yine altmışlı derecelerde geziyor. Ortalama değerlerimiz hiç yükselmedi.
Formula bir iki bin yirmi üç ile devam ettiğimizde Ultra High, R T High'da minimum altmış iki, ortalama altmış dokuz ve maksimum seksen üç F P S elde ediyoruz. Assassin's Creed Mirage testine geçtiğimizde Ultra High ayarlarda minimum on sekiz, ortalama yüz altı ve maksimum yüz kırk üç F P S elde ediyoruz. Sıcaklıklara baktığımızda işlemci ortalama altmış iki, ekran kartı ortalama elli beş derecede. Returnal testine geçtiğimizde de Epic ayarlardan minimum elli üç, ortalama seksen dokuz ve maksimum yüz otuz dört F P S verdiğini görüyoruz. Yine altmış dörde altmış altı ile sıcaklıklarımız çok serin. Call of Duty Modern Warfare iki oynayayım derseniz ekstrem ayarlarda ortalama yüz yirmi sekiz F P S alabilirsiniz. yüz yirmi sekiz F P S ekstrem ayarlarda bin dört yüz kırk p'de almak gayet güzel. yüzde beşlik dilimde en düşük F P S doksan iki, yüzde birlik dilimde de yetmiş iki oluyor. Yani arkadaşlar işlemci ekran kartı kombinasyonunda bin dört yüz kırk p'de özellikle yüzde birlik ve binde birlik F P S'lerimiz de pek çok oyunda çok iyi. Binde birlik değil burada, yüzde birlik yüzde beşlik veriyor Call of Duty Modern Warfare iki ama Last of Us Part birde bunu görebiliyoruz. Ultra ayarlarda minimum altmış üç, ortalama seksen altı ve maksimum yüz on dokuz F P S'nin yanı sıra yüzde bir F P S'miz elli altı, binde bir F P S'miz de kırk bir oluyor. Yani arkadaşlar takılma, düşme, düşük F P S sorunları olmadan çok akıcı, uyumlu bir oyun oynayabiliyoruz. RAM'imiz en son nesil, ekran kartımız aşırı derecede güçlü ve işlemcimiz de gerçekten akıyor. Çok iyi bir oyun işlemcisi. Üstüne üstlük fiyatı da dediğim gibi A M D'nin en üst işlemcileriyle karşılaştırdığımız zaman bu sistemi toplamamıza imkan veriyor. Peki hiç sorunlu oyun olmuyor mu? Özellikle testlere takılsın diye koyduğumuz dört bin doksan testinden on dört bin dokuz yüz ya da yedi bin dokuz yüz elli X işlemciye kadar her sistemde takılmayı başarmış Marvel Spider-Man Remastered testini de inadına yapıyoruz. Bu test illaki bir darboğaza yol açıyor. bin dört yüz kırk p Very High ve R T High'den minimum altmış bir, ortalama seksen beş, maksimum yüz on sekiz F P S verirken yüzde bir F P S'de elli iki, binde bir F P S'de otuz altı veriyor ama Spider-Man testinde zaman zaman darboğaz görebiliyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar bu oyunun bir konsol portu. Yani konsol için kodlanmış, daha sonra P C'ye aktarılırken kodda düzenlemelerin çok iyi yapılmamış olması. Oyunun kendisi eğlenceli, halen güncel, pek çok teste yer verdiğimiz için bir karşılaştırma unsuru ama stabil bir oyun değil. Yani sistem aslında çok güzel ama oyunda bir sorun var. Bilmenizde fayda var. Yaptığımız bütün testlerde buna da yer veriyoruz ki kullanıcılar benzer bir şeyle karşılaştıkları zaman bu sistemi ya da başka bir sistemi alsalar da almasalar da kendi sistemlerinde yaşanan durumları daha iyi anlayabilsinler. Yani bilgilenmeniz. Çok basit bir sebeple bunu bilgilenmeniz için paylaşıyoruz. Peki Counter Strike iki, özellikle bitmeyen, asla tükenmeyen ve yeniden doğarak karşımıza çıkan bu oyunda nasıl performans alıyoruz? Ayarları özellikle işlemciyi biraz daha zorlayalım diye düşüğe getirdiğimizde minimum doksan dört, ortalama yüz yetmiş altı, maksimum iki yüz yetmiş bir, yüzde birde yetmiş sekiz ve binde birde elli beş F P S alıyoruz. altmış iki dereceye ekran kartımız sadece kırk yedi dereceye çıkıyor. Yani sistemin ekran kartını hiç yormadığını Olayın artık işlemciye bağlı yürüdüğünü söyleyebiliriz. Counter-Strike iki gibi özellikle mücadeleci oyunlarda da yüksek F P S, yüksek hertz, düşük çözünürlük ya da yüksek çözünürlük yapmanızın herhangi bir önemi kalmıyor. O noktada sistem en zayıf parçası kadar performans verebilir hale geliyor. Özetle oyunlarda arkadaşlar bu sistem ile bin dört yüz kırk p geleceğe dönük bir monitör alabilirsiniz. Keza dört K'ya bile çıkarsanız dört bin yetmiş Ti dört K'ya da karşılar. Ama benim tavsiyem bin dört yüz kırk p ve bin seksen p oyunculukta alabileceğiniz en güçlü kartlardan bir tanesini, alabileceğiniz en iyi fiyat performans işlemcilerden bir tanesini dengelemeniz yönünde. Bu sayede ileride bazı upgrade'ler yaptığınızda D D R beş platformunda olduğunuz için RAM'lerinizi değiştirmek zorunda kalmazsınız. D D R dört sistemle topladığımız zaman öyle eleştiriler geliyor. O sistemin avantajı da fiyat olarak karşımıza çıkıyor. D D R dört RAM'ler beşlerden daha ucuz. Yani biraz olay sizin kesenizde yatıyor arkadaşlar. Siz ne almak istiyorsunuz? Bütçeniz ne? Ve size ne mantıklı ne makul geliyor? Biz performans sonuçlarını, artı ve eksileri paylaşıyoruz. Artıları bir daha vurgulayayım. D L S S üç teknolojisini destekliyor. Bu önemli bir artı arkadaşlar. Nvidia ekran kartının sürücüleri, stabilitesi, yapay zeka modunda bile kullanımı ve farklı teknolojileri desteklemesi, CUDA desteklemesi oyun geliştirirken de işinize yarayabilir. Yani programcılık da yapsanız bu bilgisayarı rahatlıkla kullanabilirsiniz. G P U soğutma çözümü sayesinde serin çalışıyor. Bunda kullanılan ekran kartının soğutması çok iyi. Bu ekran kartını bu sistemle birlikte çok daha iyi bir fiyata alıyoruz. Kasa içi hava akışı çok iyi. Yani işlemci de ekran kartı da çok iyi soğuyor ve kasa içi kablolamayı da Sinerji güzel yapmış. Bize gelen özellikle test ettiğimiz bu sistemin içerisinin ferahlığından çok memnun kaldık. Ancak eksiler de var. dört bin yetmiş Ti Super çıktığı için dört bin yetmiş Ti'de indirim alıyoruz. Bazıları aradaki dört gigabayt özellikle ekran kartı bellek farkını bir eksi olarak görecektir. Tek kanal RAM kullanılması performansı düşüren bir unsur. Yine sistemin fiyatını olumlu etkilese de en kısa zamanda on altı gigabaytlık ikinci bir bellek takanlar daha da yüksek performans alabilirler. Ve tabii ki anakartımızı da hesaplı tuttuğumuz için kasamızdaki tip C portunu kullanamıyoruz. Bunlar sistemi alırken bilirseniz kafanızı rahat ettirecek eksiler arkadaşlar. Ama sistemin genel olarak ekran kartı, gücü, işlemci performansı ve soğutması gerçekten inanılmaz. Sistemi rahatlıkla tavsiye edebiliriz. Sinerji'de yıllardır Türkiye'de iş yapan ve kullanıcıların memnun olduğu güzel firmalardan bir tanesi. Bu sistem toplamayı da, bu sistem satışını da yapıyorlar. Dediğim gibi dört bin yetmiş Ti'de bir kampanya oluyor. Çok sevilen D D R beş bir sistem ve çok sevilen bir işlemci bu şekilde paket olarak daha güzel bir fiyata geliyor. Kampanya sürdüğü sürece değerlendirmenizde ve karşılaştırmanızda kesinlikle fayda var. Kafanıza takılan noktalar varsa yorumlarda sorun. Technopat Sosyal'de konusunu açın, biz de etiketleyin, birlikte bakalım arkadaşlar. Diğer sistem tavsiyelerimiz için de Technopat'a bakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben Ali Güngör. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.